Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ay arkadaşlar. Pardon. <laughs> Daha yeni uyanmışım. <clears throat> Kimi seçsek ki? Bu arada Gale'yi aldım. Başka siz göremediğiniz karakterler var tabi. Ben uzun zamandır video çekmiyorum. Bibi mücadelesinde Bibi aldım. Gale aldım. Colette aldım. Zaten Larry ve Lurve'yi size gösterdim mi bilmiyorum. Bir de kostüm de aldım tabi ona. Meeple zaten vardı. Şöyle. Yani bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Kostüm, hep kostüm geliyor zaten. İyi kostüm bu. Bu da güzel bir kostüm. Zaten ikisi de aynı şey güncellemede gelmiş. Evet, şimdi gelelim. Bu kostüm çok gelmesi çok güzel olmuş. Bir de Baby Shark şeyi var. Ve bu da Mecha Tik <laughs> Mecha Tik. Bunlar böyle. Bu siyah, bu beyaz, bu nasıl beyaz oluyor yani? Üstü açık gri. Bu beyaz işte. Bu da çok iyi bir şey. Mecha Godzilla Nita. Neyse uzatmadan göstereyim şöyle. Bu arada en eski kostümler burada var. Karla bakın. Arkada Bull'un yeni gelmiş güncellemesinin şeyi var.
İşte ekranı var. Şurada da birbirinin yeni rozetleri var. Böyle. Neyse. Biz aşamalı kasalım bir. Çünkü ben aşamalıda 200 şey aldığımda bunu açabilirsem ya da gizemliği kadar gelebilirsem bilmiyorum. Sizlerle birlikte açacağım yine de. Ama gizemliği açamazsam videoya kayıt alırım. Size de paylaşırım. Yani YouTube'a yollarım. Ay. Ben seçemiyorum zaten. Bak Jessie mi? Shelly niye geldi? Squad Buster Shelly ise iyidir ama no. Heh, evet. Squad Busters Shelly. Edgar da güzel bir karakter. Oo, ilk defa görüyorum Edgar'ın. Hem hastayım hem de yeni uyanmışım arkadaşlar, pardon. Bu ne işe yarıyor? Oba. Ultimden kaçacağımı mı sandın? Oo. Hemen döndüm ya. Güçlendirdim galiba biraz. Ay kendi şeyime vuruyorum ya.
Hayır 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 ya. Oh. Arkadaşlar PKX'de videosu da bu videodan sonra galiba gelebilir. Bu kısa bir video olacak arkadaşlar. Maalesef bir tane bile Pro Pass, ay Pro Pass diyordum. <clears throat> Pro alamayacağız. Yani o şeyi bile, star hediyesini bile alamayacağız. Bir kere daha oynayıp ama arkadaşlar böyle olması gerek. Benim sürem doluyor. Ben şimdi aşamalı kasmayacağım ya da knockout'u seçiyorum ve borsacı Pam daha güçlü kostümü yani. O eski karlı baksan. <clears throat> Of be. Kazanalım ya. Ne kazanalım? O da Bibi varmış. Bibi'yi öldürmedik mi? <clears throat> Ay ben kendi adamıma vuruyorum ya. Gel buraya. Gel buraya. Zaten Mandy kolay. İki kişiyi nasıl yensin? Hele Mortis diyecektim. Şurayı daha doldurmayalım, canımız gidiyor. Uba. Sırıttık. Ah be. Hemen bir kere daha oynayalım. <clears throat> Ve videomuz kapansın. Kapansın.
Ben niye Bibi'yi seçmiyorum? Herkes Bibi'yi seçiyor. Yeni gelen bu. Yok yok, yeni gelen değil, eski oldu artık bu Poco kostümü. Ama Propes kostümüne bir şey demiyorum çünkü çok güzel. Aa, nasıl ışınlandı oraya? Tabi zamanda yolculuk şeyi de var galiba onda. Geri konumuna ışınlanabiliyor. İnşallah bunu da kazanırız ya. Hayır, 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 hayır. Oh. Oh be. Ay, vuramıyormuş. Finx'tim. Finx'çim. Sen öleceğine göre. Hı hı, öldüm. Öldüm. Ne yapalım? Bir kutu açılımı yapalım. Star hediyesi. Destansı ya. Gizemli patlatırdık bir tane. Bir de 200 altın geliyor. Ay. Bir rozet gelsin, bir sprey gelsin. Arkadaşlar kısaydı. Kısaydı evet. Bu arada abone olmayı unutmayın. Benim <laughs> öğretmenim diyeceğim. Utanıyorum. Öğretmenimin bir kanalı da var. Ona da abone olmayı unutmayın. 200 kaçtı abonesi bilmiyorum. Arkadaşlar Deniz Demirhan mıydı? Heh. Deniz Han Demir'di.
Denizhan Demir kanalına da abone olmayı unutmayın. Beden eğitimi öğretmeni bu arada. Arkadaşlar bay bay. Abone olmayı unutmayın dediğim gibi.